Ülke Puanı kanalından herkese sevgiler. Avrupa'da bir haftayı daha geride bıraktık. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde oynanan maçların ardından temsilcilerimizin ihtimallerinde değişiklikler oldu. Hem temsilcilerimiz hem rakiplerimiz bu hafta elde ettikleri sonuçlara göre ülke puanına ne kadar katkı sundu, ülke puanı yarışımızda nerelere geldik, sezon sonunda nerelere gidiyoruz ve takımlarımızın özellikle lig aşamasından çıkma ihtimalleri neler, bunları teker teker paylaşacağız. Siz arkanıza yaslanırken biz Belçika ile ülke puanı analizimize başlayalım. Bu haftanın belki de ülke puanını en yakından ilgilendiren maçıydı Galatasaray Union Saint-Gilloise maçı. Galatasaray uzun zamandır kendi sahasında yenilmiyordu. Aynı zamanda son üç maçta üst üste elde ettiği galibiyetler sarı kırmızılar için ilk sekizleri konuşmamıza sebep olmuştu. Fakat bu hafta hem bazı oyuncuların eksik olmasından dolayı hem de istediği oyunu sahaya yansıtamamasından dolayı kendi sahasında Union Saint-Gilloise'a puan kaybetti. Belçika ekibi bu sonuçla ülke puanına sıfır nokta dört katkı sunarken sezon boyunca katkısı iki puana yükseldi. Bu galibiyet aynı zamanda Belçika ekibinin ilk yirmi dört ihtimalini de bir hayli artırdı. Kalan maçlarda zorlu rakipleri olsa da Saint-Gilloise alacağı üç ya da dört puanla belki de kendine ilk yirmi dört içinde yer bulacak. Sarı lacivertlilerin ilk yirmi dört ihtimali elli elli diyebiliriz. yüzde elli dört ihtimalle ilk yirmi dört içinde yer alacakken yüzde kırk altı ihtimal ise Belçika ekibinin elenmesini sağlayacak. Bir diğer Belçika ekibi Kulüp Brugge ise bu hafta Lizbon deplasmanındaydı. Sporting karşısında üç sıfırlık net bir skorla puansız dönen Bruges bu hafta ülke puanına katkı sunamamış oldu. Önümüzdeki hafta lig lideri olan ve kayıpsız bir şekilde yoluna devam eden Arsenal'i konuk edecek olan Kulüp Brugge'un işi bir hayli zor gözüküyor. Şimdiye kadar dört puanı bulunan Brugge'un kalan fikstür göz önüne alındığında çıkma ihtimali bir hayli düşük. Bruges da yine diğer Belçika ekibi gibi yüzde elli ihtimale sahip. Fakat Bruges için belki de en belirleyici maç sekizinci hafta oynayacakları Marsilya maçı olacak. Belçika'nın Avrupa Ligi'ndeki temsilcisi Genk ise bu hafta İsviçre ekibi Basel'i konuk etti. İlk yarıda bulduğu iki golle maçın düğümünü çözen Belçika ekibi maçı kazanmayı bildi. Bu sonuçla ülke puanına sıfır nokta dört katkı sunan Genk toplam katkısını ise bir nokta altıya çıkardı. beşinci hafta sonunda on puana sahip olan Mavi Beyazlı ekip kalan fikstüre bakıldığında muhtemelen Avrupa'da yoluna devam edecek. Genk'e ait ihtimalleri ise ekranda görmektesiniz. İlk yirmi dört hatta ilk sekiz şansının yüksek oranda olduğunu söyleyebiliriz. Siz videoyu beğenip kanala abone olurken biz de kendi temsilcilerimize geçelim. Videonun başında belirttiğimiz gibi Galatasaray bu hafta ne yazık ki kendi sahasında konuk ettiği Belçika ekibine karşı sahadan bir sıfır mağlup ayrıldı. Bu sonuç Galatasaray'ın ilk sekiz ihtimalini bir hayli zora soktu. Şu anda dokuz puanı bulunan Galatasaray için herkesin kafasındaki soru işareti kalan üç zorlu maçı da kaybederse hala çıkma şansı devam ediyor mu? Yaptığımız analizlere göre bu sezon geçen sezonun aksine yirmi dördüncü sıra barajı on bir puan olmayacak. Normalde on puan olması beklenen puanın bu seneki fikstürler dikkate alındığında dokuz puanla kapanacağını düşünüyoruz. dokuz puan ve iyi bir averajla ilk yirmi dört olası gözüküyor.
Bu veri ışığında baktığımızda Galatasaray'ın elenme ihtimalinin neden düşük olduğu da net bir şekilde ortaya çıkıyor. Gerçekleştirdiğimiz on bin simülasyona göre Galatasaray'ın kalan maçlarda elde edeceği puanlar ya da puansız kapatması durumunda ne kadarlık bir yüzdeye sahip olduğunu ortaya çıkardık. dokuz, on, on bir, on iki, on beş ve on sekiz puanlı tüm ihtimallerin değerlendirdiği bu hikayede Galatasaray'ın elenme ihtimali yüzde beş buçuk. dokuz puanla ligi bitiren herhangi bir takımın ilk yirmi dört içinde yer alma ihtimali ise yüzde yetmiş beş. Tabii ki önümüzdeki haftalarda oynanacak maçların ardından eğer sürpriz sonuçlar gerçekleşirse bu oranın daha azaldığını ya da arttığını görebiliriz. Fakat bugünkü öngörümüz dokuz puanın ve iyi bir averajın ilk yirmi dört için yeterli olacağı yönünde. Şimdi de temsilcimiz Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe'nin bu haftaki konuğu Macaristan temsilcisi Ferencvaros'tu. Ferencvaros ligde topladığı yüksek puanlarla dikkat çekiyordu. Kadıköy deplasmanına gelen Ferencvaros maçta bir sıfır öne geçti. Buna hızlıca cevap veren temsilcimiz maça dengeyi getirdi ve maç bu skorla tamamlandı. beş hafta sonunda iki galibiyet, iki beraberlik ve bir mağlubiyet alan Fenerbahçe toplamda sekiz puana ulaştı. Kalan üç maçı Norveç ekibi Brann, İngiliz temsilcisi Aston Villa ve Romanya ekibi Steaua Bükreş karşısında oynayacak olan Fenerbahçe muhtemelen ligi playoff aralığında bir yerlerde bitirecek. Bunun dokuz on altı arası mı yoksa on yedi yirmi dört arası mı olup olmayacağını ise kalan maçlardaki performansı gösterecek. Ekranda Fenerbahçe'nin hem ilk sekiz hem dokuz on altı hem on yedi yirmi dört hem de elenme ihtimalini görebilmektesiniz. Samsunspor ise bu hafta soğuk İzlanda deplasmanındaydı. üçte üç yaparak ligde zirvede yer alan Samsunspor maçın hemen başında yediği golle bir sıfır geri düştü. Maçtan beraberlikle ayrılan Samsunspor ülke puanına sıfır nokta iki katkı sundu. Böylelikle toplam ülke puanı katkısı bir buçuğa çıkan Kırmızı Beyazlar önümüzdeki hafta A E K'yı kendi sahasında konuk edecek. Son maçta Alman ekibi Mainz'a konuk olacak olan Samsunspor'un ilk sekiz, dokuz on altı, on yedi yirmi dört ve elenme ihtimalini ekranda görmektesiniz. Tabii ki bugüne kadar topladığı puanlar sayesinde Samsunspor'un elenme gibi bir ihtimali söz konusu değil. Kalan iki maçta elde edeceği puanlar ilk sekizi ne kadar zorlayıp zorlayamayacağını gösterecek. Şimdi de Çekya'ya geçelim. Çekya'nın Şampiyonlar Ligi'ndeki tek temsilcisi olan Slavia Prag bu hafta kendi sahasında Atletik Bilbao'yu konuk etti. Normalde İspanyol ekibinin kazanmasını beklediğimiz maçta Slavia Prag ekstradan bir puan aldı. Bu bir puan ülke puanına ise sıfır nokta iki olarak yansıdı. Bu sonucun ardından Slavia Prag ligdeki puanını üçe çıkardı. Önümüzdeki hafta Tottenham'la, ardından Barcelona'yla, son hafta ise Pafos'la oynayacak olan Slavia Prag çok kolay olmayan bir fikstüre sahip. Bu fikstürü de göz önüne aldığımızda Slavia Prag'ın ligi altı puanla bitireceğini ve yüzde doksan ihtimalle eleneceğini öngörüyoruz. Bu bizim adımıza sevindirici bir gelişme çünkü Çeklerin bir temsilcisini daha kaybetmesi dokuzunculuk koltuğunu iyiden iyiye sağlamlaştırmamızı sağlayacak. Vitória Pilsen ise bu hafta Alman ekibi Freiburg'u kendi sahasında konuk etti. Golsüz eşitlikle tamamlanan maçın ardından Vitória Pilsen puanını dokuza çıkardı. İlginç bir şekilde namağlup yoluna devam eden Çek temsilcisi büyük ihtimalle ilk yirmi dört içinde yer almayı başaracak. Çeklerin kalan fikstürü Panathinaikos, Porto ve Basel'le olacak. Bir diğer Çekya ekibi Sigma Olomouc ise bu hafta kendi sahasında Celje'yi konuk etti. Samsunspor gibi ligi üçte üç ile tamamlamış olan takımlardan biri olan Celje ne yazık ki bu maçta varlık gösteremedi. Sigma maçı iki bir kazanarak sürpriz bir sonuca imza attı. Bu sonuçta ülke puanına sıfır nokta dört katkı sunan Sigma toplam katkısını ise bir puana yükseltti. An itibariyle yedi puanı bulunan Sigma Olomouc artık ilk yirmi dörtte diyebiliriz. Lincoln Red Imps ve Lech Poznan ekipleriyle oynayacak olan Sigma Olomouc için en olası senaryo playoff etabı olarak görünüyor. Ekrandaki tabloda Sigma Olomouc'un ilk sekiz playoff ve elenme ihtimallerini görebilmektesiniz. Konferans Ligi'ndeki bir diğer Çekya ekibi ise Sparta Prag. Sparta Prag ilk üç haftada elde ettiği bir galibiyet ve iki beraberlikle toplamda beş puana ulaşmıştı. Bu hafta ise Polonya deplasmanında konuk olan Sparta Prag'ın ne yapacağı merak konusuydu. Prag bu maçtan galibiyetle ayrılarak ülke puanına olan toplam katkısını iki puana yükseltti. Ve ligde de aynı zamanda sekiz puana yükselen Prag Avrupa'da yoluna devam edecek gibi görünüyor. Romanya ve İskoçya takımlarıyla oynayacağı son iki hafta maçları Sparta Prag'ın kaderini belirleyecek. Ekranda Sparta Prag'ın ilk sekiz, dokuz yirmi dört ve elenme ihtimallerini görebilmektesiniz. üç ülkeyi de bitirdiğimize göre genel tablolarımıza bir bakalım ve neredeyiz, bu hafta neler oldu bir inceleyelim. Açıkçası bu hafta bizim için olumlu geçti diyemeyiz. Çünkü özellikle takipçimiz Çekya ülke puanı bir nokta iki artırdı. Zaten yakalama ihtimalimizin olmadığı önümüzdeki Belçika'da aradaki farkı açmaya devam etti. Dolayısıyla bu hafta bizim için kötü bir hafta oldu diyebiliriz. Çekya takımlarının dördünün de mağlup olmadan burada yer alması bizim adımıza haftanın olumsuz gelişmesiydi. Bu hikayenin ardından tablodan da görebileceğiniz üzere yarışta olduğumuz ülkeler arasında sadece Norveç'e karşı bir puan üstünlüğü kurabildik. Polonya ekipleri kendilerinden beklenen patlamayı bu hafta gerçekleştirdi ve Konferans Ligi'nden tam bir buçuk puan toplayarak on birinci sıradaki rakibi Yunanistan'a iyice yaklaştı. Lig aşamasının sonuna doğru yaklaşırken buradaki sıralamayı en çok değiştirecek şeyin lig aşamasının sonrasına kalacak takım sayısı olduğunu baştan belirtelim. Dolayısıyla üç takımımız da eğer ilk yirmi dört ya da ilk sekiz içinde yer alarak kendini lig sonrasına atabilirse biz burada dokuzunculuk koltuğunu koruyabiliriz. Yoksa Çeklerin ya da Polonyalıların hafiften bizi tehdit ettiği ayrı bir gerçek. Ülke puanına katkıda Fenerbahçe ve Samsunspor'un sıfır nokta ikilik katkılarıyla toplamda sıfır nokta dört artışa geçtik. Takım sıralamasında ise Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş yerlerini korurken diğer takımlarımız kendilerine yakın olan rakiplerin yükselişe geçmesiyle iki ya da üç basamak aşağı indiler.
Şimdi de Azerbaycan ve Kazakistan ekiplerini değinerek videomuzu bitirelim. Bildiğiniz üzere Karabağ ikide iki yaparak harika bir sezon açılışı yapmıştı. Şampiyonlar Ligi'ndeki bu flash çıkışın ardından geçen haftada Chelsea'yi kendi sahasında konuk eden Karabağ buradan da iki ikilik skor elde ederek toplam puanını yediye çıkarmıştı. Karabağ bu hafta ise İtalya deplasmanındaydı. Napoli karşısında iki sıfır mağlup olan Karabağ bu hafta ülke puanına herhangi bir katkı sunamadı. üç hafta sonunda yedi puanda olan Karabağ'ın kalan maçları ligde iddiasız diyebileceğimiz Ajax ve Alman ekibi Eintracht Frankfurt ve formsuz İngiliz ekibi Liverpool karşısında olacak. Karabağ'ın bu maçlardan elde edeceği bir üç puan, hatta belki iyi bir averajlı iki puan Azerbaycan ekibini ilk yirmi dört içine sokabilir. Ekranda Karabağ'ın ilk yirmi dört ve elenme ihtimallerini görmektesiniz. Her dört senaryodan üçünde Karabağ yoluna Avrupa'da devam edecek gibi görünüyor. Azerbaycan ise bu hafta ülke puanına katkı alamadığı için sıralamada yirmi beşinci sıradaki yerini korudu. Kazakistan ekibi Kayrat ise bu hafta Danimarka deplasmanındaydı. Daha önce sadece Pafos karşısında beraberlik elde edebilen Kayrat bu maçtan da eli boş döndü ve beş hafta sonunda sadece bir puanla otuz beşinci sırada yer alıyor. Kayrat için artık playoff ihtimali bir mucizeden ibaret diyebiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Benzer video ve analizlerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Kanala beğenip abone olabilirsiniz. Çok memnun oluruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.